Delikanlının hası, IŞİD İsrail'e saldırmaz, İsrail rahat olsun demiştiniz. Hakikaten İsrail Savunma Bakanı yeni açıklama yaptı. IŞİD bizim için tehlike değil, asıl tehlike İran diye. Ayrıca İsrail'in İran'ı vurmasını biz engellemiştik dediniz. Helal olsun diyorum. Allah etkili ve muzaffer kılsın samimi çabanızı. Söylediler tabi, buraya geldi hahamlar. Baş haham yani zaten gelen ve Sanhedrin Mahkemesi Başkanı. Bütün nükleer tesislerini, kilit noktalarını hepsini vuracağız dedi. Ne diyorsunuz dedi. Ben aman sakın dedim yani. Aman sakın yani. Uzun uzun konuştuk burada. İsrail'e gittiler, vazgeçtiler. Net vuracak yani, İsrail öyle şeyden çekinmez. Yani sonucunu da düşünmez. Halaç pamuğu gibi atacaklardı yani.
Aynı şekilde Filistin'i de vuracaklar.
Filistin'e karadan gireceklerdi, onu da caydırttım. Aman dedim, karadan girmeyin. Mesela camide böyle içkili falan bir toplantı yapacaklardı. Belediye başkanı buradan aradık. Adam hemen vazgeçti. Vazgeçtiğini bana doğrudan yazarak bildirdi. Ben de teşekkür yazısı gönderdim.
Bakanlarından bir tanesi Araplarla ilgili uygun olmayan bir ifade kullanmıştı. Doğru değildir ama sordurun dediniz. Hakikaten doğru çıkmadı. Adam açıklama yaptı sizin şeyiniz üzerine. Özür diledi. Böyle bir yanlış anlamadan dolayı.
Evet.
Tabii.
Bir de Hazreti Musa ile ilgili bir bakan yine açıklama yapmıştı. Uygun olmayan. Siz onu düzeltmesini rica ettiniz. O konuda hemen düzeltti.
Tabii ne söylesek yapıyor. Yani öyle anlayışsız kaba insanlar değil. Bir şey oldu mesela bana çok detaylı bilgi gönderiyorlar, söylüyorlar. Bir olay oldu mu mesela, o şöyle oldu, böyle oldu. Ya yanlış yapıyorsa onun da pişmanlıklarını belirtiyorlar. Yani kabil hitap insanlar. Ya böyle vahşilermiş, kontrol edilemezlermiş gibi göstermek doğru değil.
Marmara olayında da fidyeyi ve özür dilemeyi siz söylemiştiniz. Onun üzerine oldu inşallah.
Yani hiçbir şekilde kabul etmiyorlardı. Ben Tevrat'tan gösterdim özür dilemenin hükmünü ve makullüğünü Tevrat'tan gösterdim burada başahama, Sanhedrin Mahkemesi Başkanı'na. Ve bir fiyat da söyledim.
Evet.
Şu ailelere şu kadar da para verirsiniz. Bunu yine Tevrat'tan gösterdim. Aynısını onlar teklif ettiler. 2 gün sonra hükümete teklif ettiler. Efendim?
Bir zor durumda kalındığında da sizden de yardım istiyorlar. Bu bir asker kaçırılmıştı, Gilad Shalit diye. Babası özellikle sizden yardım istedi araya girmeniz için inşallah.
Evet, o zaman iade edilmesi için ricacı olmuştu babası. Ben de elimden geldiği kadar konuşurum, anlatırım demiştim.
Maşallah, evet.